Çekebiliyor musun sen? Çekebiliyorsan onu kullanmadan.
Bunda. Bu nedir biliyor musun?
O ne?
Sence ne?
Pipirim mi?
Pirim. Ha, semizlik. Semiz ot. Biraz Besni'den gelince kadar tabii büyümüş de kartlaşmaya başlamış artık. Vallahi yine de toplayacağım mecburen. En azından haşlayıp buzluğa atalım bunları. Haşlarız. Cacıkta bir şey olmaz ya. Çok kartlaşmamış. İçeri. Vitamin deposu yani. Yaz günü buz gibi. İyi olur.
Ne?
Cacık biraz salata ederiz. Baksana.
Bir de tekmeyle kardeşim.
Otlar da dolmuş arkadaşlar. Neresinden başlayacağız bilmiyoruz otları. Ben iki sıra aldım. Şöyle iki sıra alalım. Marulları gördün mü?
Gördüm.
Gümüşle bir çiğ köfte yapar bunlarla yeni.
Anne bize Komagene çiğ köfte borcum vardı.
Benim mi?
Evet.
Ne zaman?
Vardı hatta dedim yaparım.
Yaparım o zaman.
Ha bunlar domates mi?
Aa, domates mi?
Bilmiyorum, her türlü domates var burada.
Artık öğreneceğim ki. Görün çamurda kalmış ama bunlar dün sulama yaptım ya ben. Sulama edince de çamurda kalmış. Şimdi ben bunu dışarıdaki çeşmeden güzelce yıkarım. Çamur falan güzel ıslarız suyu. En azından şeydir. Difriz atarız, doğrayıp bilmem. Güzelce poşetleri de atarız. Kışın çıkartır haşlarız. Cacık da haşlayınca bir şey olmuyor. Ha.
Kayıyor bu.
Zaten tatlı.
Abi kayıyor.
Yabani ot arkadaş. Dolmuş her yer ya.
Kayıyor.
10 gün işte bakamayınca
Nereye kayıyor?
böyle oldu. Mecburen besleyince annem bile. Arkadaş her tarafı ot talamış.
Kayıyor ya. Bak çekmeye çalış. Kayıyor çok fazla. Sen eldiven mi?
Bak bakalım. Daha çıktı.
Ha benim böcekler ısırıyor.
Hiç yok zannettim. Temiz otu. Yine de çiçek çiçek.
Anne abi ayağıma tükürdü.
Çekim yapayım ben çocuklar. Güzel güzel siz çalışın.
Ver ben takacağım. Minik minik.
Kavga ettim he. Biri de ayağıma tükürdü. Öbürü şey dedi.
Ben de tutturamam.
Şunları bir çeksene şunu.
Ya.
Bunlar da bir deli.
Ne?
Omega 3 Funda bunlar.
Omega.
Omega 3 işte. Balıktan sonra en şey kalp dostu bu.
Ne oldu?
Buralar diken kalmış.
Tükürüksüz. Bu geliyor. Tükürelim ki.
Bir tanesini de var. Nasıl alacağız? Dikenler çıkarmış. Ve dikenler alamıyoruz ki.
Anneme kavunları yokmuşum.
Hı?
Kavuğumuz.
Furkancığım.
Durmuyor.
Adam öldürme operasyonu.
Bak sizi çekiyor ha Funda.
Geldi. Basamadı.
Bu dikenleri nasıl temizleyeceğim? Eldiven takım da anca öyle alayım. İyi. Bunları güzelce yıkayak. Bunları leğene sulayayım da arkadaşlar. Güzel. Şu tarafı da toplayayım. Hepsini doğrayayım, difrize atak bunları.
Anne neye dön?
KIŞLIK SEMİZ OTlarımız.
Belki kulağıma da girmişti.
Hani böcekler beni hep yiyor.
Böcek yer anne. Bahçede böcek olur. Bunları.
Çileklerimiz de var.
Çilekleri dün yediniz. Tadına baktınız mı?
Çok güzel olmuştu.
Değil mi? Bu otlar hep yolunacak.
Geldi.
Semizlikler gitmiş dikenlerin içinde çıkmış. Bu dikenler zaten bahçe orman olmuş bir haftada. 10 gün güzel kalınca.
Çalışacağım ben.
Ben de.
Çocuklar dikenler batar size çocuklar.
Ya bak duruyor.
Şuradakilerin de hepsini toplayayım da.
Lamayım ben. <laughs> Abi bence kıyafetinin yanına bakma.
Çınar'cığım bir leğen daha getirecek mi? Dün kavunları suladım ya.
Hı hı.
Renkli ağzında.
Çamurmuş. Yıkarız bunları tertemiz. Çamur gibi.
Şey mi getireyim?
Bir tane büyük bir leğen getir de plastik.
Tamam getir.
Pipirimleri atak içine.
Bir de plastik tamam.
O şey çamurlu ayakkabını şeye götürme kapının önüne. Çınar.
Getiriyorum.
Tamam. Ne getirin oğlum?
Kal.
Büyük leğeni alıp gelsene anneciğim.
Al büyük bu.
Çınar'cığım.
Baksana bir abla.
Ablası göster.
Bence bu yeterli. O da gitti.
Bunları hepsini alalım hadi.
Ne topluyorsun ki sen?
Pipirim.
Çok kalsın kalsın biraz.
Biraz cacık ederiz. Ne?
Toplama hepsini.
Arkadaşlar.
Anne burada da var.
Hı?
Burada da var.
Onları alacağım şey söktüm.
Tuh.
Burada da var.
Çınar'cığım.
Heh.
Hareketlerimize dikkat ediyoruz. Abiyle de kavga etmiyoruz.
Ediyoruz ediyoruz.
Dayanmayacak dedi.
Kim dayanmayacak?
Ha.
Yok canım. Abin diyorsun.
Durmuyor ki.
Ya ben çok mutluyum.
Uslu bir çocuk aslında Çınar.
Eder.
Çok çok.
Çok uslu mübarek.
Ne olmuş siz de bir çocuğumu beğenmediniz gitti.
Çok uslu ondan.
Anne
Bir Çınar'ı beğenmediniz gitti.
O kadar uslu ki kıskanıyor.
Neyse uzaktan çek. Kapatabilirsin. Arkadaşlar semizotlarını topladıktan sonra tertemiz bir yıkadık. Ondan sonra getirdim doğramaya. Kış için bunları difrize atacağız arkadaşlar. Kızım da bana yardım ediyor. Hem çayımızı içelim dedik. Akşam burada geçeceğiz zaten. Bugün kalmayacağız değil mi burada beyler?
Kalmıyoruz.
Bugün yatmayacak. Kimse yatmak istemedi köyde. Daha düzenleri kurmadık ama yine de iyi kötü bir düzenimiz var burada artık.
Bahçenin ilk hasılatı.
Evet, ilk hasılatımız semizotu. Yani pipirim. İlk pipirim. Bu kışlık arkadaşlar difriz için. Bunlar doğrayacağım.
Bundan neler yapıyor?
Bunları ne yapayım ben? Kışın cacık yapıyorum. Yazın salatada kullanıyorum. Bazen biz bunu pipirim aşı deriz. Yani semizotu aşı.
Ispanak gibi pişiriyor.
Ha, bazen de ıspanak yapıştırıyorum. Kavuruyorum. Yumurta kırıyorum üzerine kahvaltıda arkadaşlar. Ya kışın rahat olur.
Bize ıspanak diye kandırmıştı.
Çocuklar ıspanak neyi yiyorlar? Tabii semizotu ne olduğunu anlamadılar. Kışın birkaç kez kavurdum. Söylemedi ilk başta alışıncaya kadar.
Tadı garipti ama ıspanak sandık.
Ama yedim. Ama yumurta koyunca yedim ya. Yumurta üzerine kırdım. Yumurtalı yediniz, güzel oldu kahvaltıda. Hem cacık olur. Bir 10 poşet açtım ben her yıl. Biz bayağı çok tüketiyoruz semizotunu. Zaten arkadaşlar semizotu çok faydalı bir ot. Arkadaşlar yani hayatım sen anlat faydalarını da.
Semizotu kalbe iyi gelir. Gayet sağlıklıdır.
Ondan sonra mı ya?
Zaten balıktan sonra omega 3 budur zaten.
Omega 3 var bunda.
Hı hı.
Ondan sonra A vitamini iyi var.
Ben doğrayayım. Sohbeti sen yap.
Gözlere iyi gelir.
Yani kalp dostu sonuçta.
Kalp dostu, sağlıklı ya doğal yetişen bir şey. Biz öyle buna tohum mohum ekmedik. Ha, kendi kendine çıktı.
Kendi kendine çıktı arkadaşlar bunlar tarlamızda.
Kendi kendine çıktı.
Zaten birazını daha çıkar ufaklar var. Onları tohumluk zaten çekmeyeceğim. Yerinde bırakacağım. Ki önümüzdeki yıl yine çıksın.
Aynen aynen.
Onlara şey etmiyorum. Tohumlar dökülsün. Demek daha önce çıkmış ki tohumlar dökülmüş bunlar.
Aynen.
Sulayınca da çıkmış.
Biraz da kart olanlar var. Şimdi yine de onları da aldım. Zaten haşlayınca bunlar gidiyor. Ben çiğ çiğ koyuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim püf noktalarını da. Bunları çiğ bir daha yıkayacağım ben. Süzdükten sonra poşetleyeceğim. Çiğ çiğ. Kışın bunu çıkartıp haşlıyorum arkadaşlar. İsteyen haşlayıp da koyabilir difrize. Ben haşlamam. Ben yetişemem. İşim çok. Vaktim yok. Çıkartıp haşlıyorum. Yani fark etmez, hiçbir şey yok. Çiğ çiğ koyuyorum. Hadi.
Bu kan şekerine de iyi geliyor ha.
Her şeye gelir.
Düşürüyor.
Gelir iyi gelir.
Evet.
Ya kart da olsa bazı içinde biraz kart almışlar. Onları da geri aldım. Uçlarını onları alacağım. Ya şeyde de fark etmez zaten cacıkta. İsterseniz direkt difrize koymayanlar da zaten böyle çiğ çiğ de yoğurtlayıp sarımsaklı yoğurt yapıp yiyebilir. Üzerine dök. Kahvaltıda da aslında yiyorlar ha bunu. Sarımsaklı yoğurt dökülse ya da normal yoğurt.
Olabilir. Yenilebilir ya.
Hı?
Bu
Geçen sene ben günlerde çok kullandım bunu. Meze olarak.
damak zevkine göre. Bunun salatası çok güzel. Mesela çoban salatasının içine kattın mı harika oluyor.
Hı. Aynen. Bir de sumak sıkacağım üzerine. Çok lezzetli olur.
Aynen.
Aslında bu sene durun size pipirim aşı yapın bunu.
Yap da yek.
Hı. Bugün de pipirim aşı tarifini verim arkadaşlar.
Anne çiğ köfte.
Çiğ köfte hep yapıyoruz canım. Çınar onu değil. Bu pipirimden pipirim aşı yapalım bir gün. Çınar'a bir çiğ köfte, marullar büyüsün de bir çiğ köfte yapalım. Etsiz mi şey mi?
Çınar abin çayını ver oğlum.
Komagene mi?
Hadi kalk.
Komagene mi yapalım normal mi?
Ona gel.
Biz çiğ köfte yiyoruz. Komagene sevmiyor.
Bunlar da komagene seviyor.
Yok, sevmiyoruz biz.
Neden? Funda çok seviyor.
Onu ayrı yap ya. Biz niye şey almadık la?
Ne?
İsotumuz var bizim.
Yok, isot almayı unuttuk besin.
Keşke desen alırdım ben.
Unuttum. Tam da ağzımın dilimin ucundaydı. Isot alalım. Hatta orada bir kez de dedim ha isot alalım diye.
Baksana ben çok.
Çay da almadık. Kaçak çay da almadık.
Onu da almadık. İsot da almadık.
Her şeyi unuttuk.
Arabada da tıkış tıkış geldik zaten. Ne aldıysak.
Zaten arabamız yok, valizlerimiz çoktu.
Anneanne bu karton bir şey yemez ki.
Arabamız küçüktü.
Çınar Bey yüzünden genellikle.
Hepiniz ayrı valiz yaptınız.
Ben ayrı, ben çantamla geldim.
Ben anne istedim böyle.
Funda anca sığmış valizine.
Anne sen neyi varsın?
Ben şuradaki Çınar yüzünden.
Ben de 10 kat kıyafet götürdüm. Giydim 2 kat kıyafetti. Aslında bir abiye götürseydim düğün için 2 katlı elbise tamamdı. Oradan anamın şalvarını falan giyindim.
Yarın işbaşı hayırlısıyla
He, sen yarın iş başı.
çalışacak.
Düğün videolarımız da var. Daha onları da paylaşırız.
Çok para harcadık. Para kazanmamız lazım.
<laughs> He, kurban bayramını atlattık. Kurbandı, şudur, budur, yoldu.
Kaç kurban kestin sen?
Çok.
Bir çay da Çınar'ın güzel ellerinden alayım ben.
Kurban kestik canım. Annene bir şey de kurban.
Açık mı kapalı mı?
Kapalı olsun benimki. Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar emeksiz yemek olmuyor. Ha böyle uğraşıyor bu böyle.
Seviyorum ama ben uğraşmayı. Şimdi bunları bir de güzelce poşetlerim evde. Orayı da çekeriz size. Poşetledikten sonra da difrizimize atarız bunları. Arkadaşlar ben semizotlarımı poşetledim. Hepsini doğradıktan sonra köyden tabii ilçeye, yani şehre getirdim ben bunları. Şehirde poşetleyip burada difrize koydum. Köyde dolabım olmadığı için buraya getirdim. Şimdi bunları poşetleyip difrize atacağım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.